Hande Erçel önce öne geçti, sonra da Burak Özçivit'e fena fark attı. Televizyon gazetesi nokta com detay ünlü oyuncu Hande Erçel sosyal medyada en çok takip edilen Türkler arasında üç sırada bulunuyor. İlk sırada Nusret otuz üç milyondan fazla takipçisiyle dikkat çekerken C Z N Burak ise yirmi bir milyona yaklaşan takipçisiyle sahip. Instagram'da en hızlı yükselişe sahip olan hayran kitlesini adeta katlayarak artıran oyuncular arasında ilk sırada Hande Erçel geliyor. Ünlü oyuncu şimdilerde on dokuz nokta üç milyon takipçisiyle Nusret ve C Z N Burak'ın ardından üç sırada yerini koruyor. on Aralık iki bin yirmi tarihinde yapılan değerlendirmede Nusret otuz bir nokta dört milyon takipçileriyle sahipti. on sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihiyle itibariyle Nusret otuz üç nokta dört milyon takipçisiyle yükselmeye devam ediyor. Nusret gibi yine bir şef olan C Z N Burak ise on Aralık'ta on yedi nokta altı milyon takipçiye sahipti ve şu anda yirmi nokta yedi milyon yükselmiş durumda bulunuyor. Hande Erçel ise oyuncular arasında en yüksek takipçi sayısına sahip ünlü. on Aralık iki bin yirmi tarihinde bu yana iki milyona yakın takipçi artışı sağlayan oyuncu on yedi nokta beş milyondan on dokuz nokta üç milyona yükseldi. Erçel'i takip eden isim ise Kuruluş Osman dizisinin Osman Bey Burak Özçivit. Ünlü oyuncu Aralık ayında on altı nokta üç milyon takipçiye ulaşıyordu. Oyuncu on sekiz Şubat iki bin yirmi bir itibariyle on altı nokta yedi milyona yükselebildi, yükselebildi. Hande Erçel'in bu yükselişi müthiş. Önce Burak Özçivit'i takipçi sayısında geçen oyuncu sonrasında ise araya büyük bir fark koydu. Erçel, Burak Özçivit gibi milyonlara ulaşan bir isim bile, ismi bile bir nokta beş ay gibi bir sürede iki nokta altı milyon kişi geçmiş görünüyor. Hande Erçel yirmi milyona ulaşacak ilk Türk oyuncu olarak da yakına müthiş başarısını perçinleyerek gibi görünüyor. Erçel'in paylaşımlarına milyonlarca beğeni ve binlerce yorum geliyor. Özellikle de yeğeni Aylin Mavi ile olan pozlara adeta hayranları mest oluyor. Geçtiğimiz günlerde yeğeniyle fotoğrafı yayınlayan oyuncu dört milyondan fazla beğeni toplamıştı. Erçel en son ablası, eniştesi ve yeğeniyle aile pozu verdi ve bu fotoğraflarda da üç milyondan fazla beğeni yapıldı.